Ben seni özlemeyi sevmiyorum çocuk. Ben seni seviyorum. Yanımda, kanımda, canımda. Başım dizinde, başın göğsümde, nefesin nefesimde, ruhun ruhumda. Çünkü ben seni seviyorum çocuk. Ellerin ellerimde, dizlerin dizlerimde, gözlerin gözlerimde. Yokluğunla değil, varlığınla seviyorum en çok. Gülüşün gülüşüme, hüznün hüznüme, canın canıma eşlik ederken, öylesine değil, ölesiye seviyorum. Ta ki o cenneti ararcasına, ta ki o cenneti yaşarcasına, ta ki o cenneti koklarcasına, kır çiçekleri gibi açarcasına, bulutlar üstünde uçarcasına, cennet kokuları saçarcasına, bütün varlığımı kaplarcasına, geceler ruhumu sararcasına, düşün düşlerimi sarsarcasına. Seviyorum işte, nasıl anlatsam, seviyorum sana susarcasına.